Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar burada herhalde kış bitti büyük ihtimalle. Artık karlar eridi. Yani çok az kar yağdı. Yani bu eskiden böyle değildi. Yani acayip karlar yağardı böyle sürekli kalıcı. Ama karlar eridi bitti. Artık bahar ayı yaklaşıyor arkadaşlar. Evet. Prenses ve Nazlıcan sürüde yerlerini almışlar. Jilet de artık kurlarına devam ediyor tavuklara. Maşallah. Şimdi bunları çıkartalım bir bakalım. Ay maşallah. Gelin. Gelin bakalım. Evet. Prensesle eşleşti. Maşallah size. Gel. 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 Sarı kız gel. Sarı kız gel. Sarı kız gel. Sarı kız gel. Gel kızım gel. Evet, sarı kız her zamanki gibi çıldırdı yine. Gel sarı kız gel. Sarı kız. Gelin güneşe çıkın gelin. Gelin böyle gelin. Gel. Gel. Gelin. Gelin gelin gelin. Evet, sarı kızın bir yavrusu orada kaldı. Evet, artık yavaş yavaş ferik olma yolunda ilerliyorlar civcivlerimiz. Gel kuzum. Sen de gel. Evet, artık ayrı kaldığı zaman bağırmıyor bile.
Evet maşallah. Civcivlerimize, tavuklarımıza. Artık yavaş yavaş bahar ayı geliyor arkadaşlar. Bir bakalım kümeslerimizde son durum ne? Ne var ne yok. Yumurta var mı? Evet, bir tane yumurtamız var. Arkadaşlar. Evet, marullarını bitirmişler. Kara lahanaya devam etmişler arkadaşlar. Yemler de hele var yani. Yemlerine yem koymayacağım arkadaşlar. Çünkü yemleri var. Gerek yok. Biraz marul koyabilirim. Gayet iyi. Sıkıntı yok. Şimdi bakalım yavruların kümesine. Yavrularımızın kümesinde de sıkıntı yok. Suları var. Ekmekleri de var. Bakalım yemleri. Biraz bunlara yem koyarız. Tamam. Evet. Bu tarafa girmek yok. Evet maşallah. Jileti yavaş yavaş indiriyorlar arkadaşlar aşağıya doğru. Maşallah. Arkadaşlar bu kara kızın yavrusu. Kara kızla jiletin. Maşallah. Gelin bir seveyim sizi ya.
Arkadaşlar bunların cinsiyetini tam olarak bilen arkadaşlar varsa cinsiyetlerini söylerlerse çok mutlu oluruz arkadaşlar. Çünkü ben tam olarak çıkartamıyorum ama genel olarak tavuk gibi duruyor arkadaşlar. Siyahlardan sanki horoz yok. Siyahların hepsi tavuk gibi duruyor. O Plymouth'lardan bir tanesi horoz mu sanki? Bu sarılardan da horoz göremiyorum. Onlar da tavuk. Ama Plymouth'lardan şu taraftaki horoza benziyor. Çünkü ibiği biraz fazla sanki. Sağ taraftaki annesinin altında olan horoza horoz mu? O mu horoz yoksa diğeri mi horoz? Evet, diğeri horoz arkadaşlar sanki. Çünkü üzerinde parlak tüyler çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Sarılı, sarılı da tavuk, onlar da horoz değil. Belli yani. Yani bu şekilde. Nazlıcan da bir yumurtlamadı gitti. Bundan yumurta bekliyoruz. Artık onun da yumurtlaması gerekiyor. Prenses çok güzel yumurtluyor arkadaşlar. Bakalım Nazlıcan ne zaman yumurtlayacak? Yumurtasını çok merak ediyoruz. Değil mi kızım? Evet, horozun yanından ayrılmıyor. Jiletimizin yanından ayrılmıyor tavuğumuz. Nazlıcanımız. Maşallah. Arkadaşlar bu şekilde. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.